Selam olsun gönlü güzel insanlara, içinde kin tutmayanlara, her şeyi Allah için yapanlara, Allah için bir araya gelenlere, birbirini Allah için sevenlere, hani bir selam beklersin ya uzaklardan, kimden olursa olsun, unutulmamışım diye, işte o selam benden size olsun. Selamun aleyküm. Allah ile olduktan sonra ölüm de hoştur, ömür de. Ve seni biricik yaratan Rabbine, ya Vedüd seni seviyorum de, seni seviyorum de. Günahım o kadar çok ki deyip ümitsizliğe düşme. Bak Rabbin ne diyor? Bismillahirrahmanirrahim. Kullarıma benim çok bağışlayıcı ve pek esirgeyici olduğumu haber ver. Şükürler olsun Rabbime. Ya Rabbi, ilim ile amel etmeyi de, ihlası da nasip eyle. Amin, amin, amin. Allah yolunuzu, yüreğinizi, gönlünüzü hayırlı insanlara çıkarsın inşallah. Ya Rabbi, sadece dara düştüğümde seni hatırlayanlardan değil, geniş vakitlerde de sana şükreden kullarından eyle bizi.